Parkurun sonunu boşaltalım arkadaşlar.
Başıma yıkılır.
Bak at kontrolsüz geliyor. Parkurun sonunu boşaltalım lütfen. Bak at kontrolsüz geliyor. Parkurun sonunu boşaltalım.
Bornova deyince ilk akla gelen belediye başkanımız Sayın Ömer Eşki. Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Bugün burada yapıyor.
Bu organizasyonda çok emeği geçen kahramanlar var. Gerçekten Pınarbaşı için, Bornova'mız için önemli bir organizasyon. Türk milletinin geçmişiyle bizi buluşturan, Orta Asya'dan buralara rahvan atlarla gelmiş bir milletiz. Bu yönüyle tüm kültürümüzü, tüm geleneklerimizi burada anlattılar. Orta Asya'dan başlayan Viyana'ya kadar süren yolculuğumuzun tüm önemli adımlarını burada bize sergilediler. Tüm gösteri ekibine, buraya emek veren herkese, buraya gelen, burayı ziyaret eden tüm vatandaşlarımıza geldikleri, katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Sizleri burada ağırlamak bizim için büyük bir zevk. Daha güzel, daha düzenli organizasyonları önümüzdeki dönemlerde de hep beraber yaparız diye ümit ediyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sözü Mehmet Hoca'ya ve onun müthiş sunumuna bırakıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, kulüp başkanımız Cem Bey, Sayın Belediye Başkanı Ömer Ekşi'nin de plaketini takdim ediyor. Kendisine teşekkür ediyorum efendim.